Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sevdiğiniz biri sizden uzaklaştıysa yakınlaşması için bir işlem anlatacağım. Bu işlem yazıldığında sevmedi, sevdiğiniz kişi size sevgiyle ve aşkla geri gelecektir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde buraya da karşı tarafın bilgilerini yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişi size sevgi ve aşkla gelecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün arkadaşlarım. Ve ayrıntılı bilgi almak için tek yapmanız gereken bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Oradan herkese ücretsiz yıldızname bakıyorum ve belki farklı sorunlar çıkabiliyor. Onun için net bilgi veriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Süryani büyüsünü anlatacağım. Süryani büyüsü haklarıyla yazılır ve üzerinizdeki olumsuz etkileri kaldırmaya yarar. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyoruz. Ve bilgisayar çıktısı aldığımız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömelim. Hayırlı ve olumlu haberleri zamanla yirmi yirmi beş günlük bir süreçte göreceğiz arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz.